Diyalizin ne olduğunu biliyordum. O makineye bağlandı mı tamam bir daha kurtuluş yok. Evet nakil var. Ama haftanın üç günü mecbur gideceksin. Mecbur.
Evet. Yani çocukluğumuzdan bu yana kadar hep böyle geçti. Doğru dürüst bir aile kurumuz yoktu.
Evet.
No- biz normal insan değiliz.
Ayrı yemek yemek, annesiz sofraya oturmak. Yani oraları doğru.
Biz normal hayat yaşamıyoruz.
Akşam yemeği anne olmazdı sofrada.
Hep telefonlarınız açık. Hep bir tedirgin.
Tamam başka çocukların anneleri babaları ayrı ama başka çocukların anneleri babaları yine bir hayattalar. Bu o yani e, geschiedene Eltern e, Kind diyorlar yani boşanmış çocuk için de bir zor bir şey.
Evet.
Ama yine de hayattalar, aileleri var, destek var.
Anne de hayatta çok şükür.
Bizde o yoktu. Biz okuldan sonra horta giderdik. Nachmittags kurslara giderdik. Okullardan hep geri kalırdık.
Çünkü baba işte, ben diyalizde. Çocuklar mecburen okulda uzun kalıyorlardı. Onu anlatmaya çalışıyor İlknur.
Evet, bir de
Herkes eve gelirken benim çocuklar devam okulda kreşe devam ederdi.
en son biz alınırdık. Baba işteydi.
Evet baba gelip alırdı.
Sonra kışın e, bir kere evdeydik. Sen yine hastanedeydin. Baba geç geldiydi o zaman. Yol mu bilmiyorum, mesai mi ya da seninle mi ilgileniyordu? Kapkaranlık kış. Saat oldu 6-7. Evde yemek yok. Öyle. Çocuğuz daha.
Odada üçü otururdu. Korkmasınlar diye yan yana hepsi.
Evet televizyonu açıp giderdim.
Yani çok şükür aç da değildik, açık da değildik. Yine de sıcak yemeğimiz vardı ama yapacak bir anne bir baba yoktu.
Yani ben pişirip bırakıp gidiyordum. Kendileri alıp yiyorlardı.
Evet. Ama o zamanlar sen yoktun işte.
Yoktum.
Ve dolapta biz o zaman mutfağa böyle her yer karanlıktı, her yerin ışığını yaktırdık. Hemen mutfağa koştuyduk, kara ekmek bulduk. Hemen Nutella sürdüydük. Onu çok iyi hatırlıyorum.
Kuzum benim. Kuzum benim.
Ama çok korktuyduk. Çünkü çok karanlıktı ev.
Bak o kötü günleri de kazandık. Geride kaldı. Maşallah. Şimdi siz kocaman oldunuz da anneye destek çıkıyorsunuz. Allah razı olsun.
Evet. Allah razı olsun. O
Ben hep derdim ki ne? Anneme nakil çıkacağında telefonu ben açacağım. Ve öyle oldu. Sonra dedim ki annem ilk diyalizine gireceğinde yani ikinci ilki ben yine yanında olacağım ve öyle oldu.
Yok.
Şimdi inşallah tez zamanda da.
Benim bu işi yapmam, bu mesleği, orada çalışmam her şey senin için.
Evet kızım biliyorum.